Kin, nefret, şiddet ve düşmanlık yoktur. Kıymetli Müslümanlar, gücünü imandan alan bu kardeşlik anlayışı asırlardır bizi millet olarak bir arada tutmuştur. Eğer inanıyorsanız üstün gelecek olan sizlersiniz ayetine gönülden iman eden şanlı ecdadımız Malazgirt'te, İstanbul'un fethinde, Çanakkale'de işte bu kardeşlik bağı ile üstün gelmiştir. Nice şehit kanıyla sulanan bu topraklar İstiklal Harbi'nde bu kardeşlik ruhu ile bize vatan olmuştur. Aziz kardeşlerim, Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler! Eğer siz Allah'ın dinine yardım ederseniz, Allah da size yardım eder ve ayaklarınızı sabit kılar. İlhamını bu ayetten alan milletimiz asırlar boyu İslam'ın sancaktarlığını yapmış, insanlığa hizmet etmiştir. Her daim mazlumun yanında yer almış, hakkı tutup kaldırmanın, dünyaya adaleti ve iyiliği yaymanın gayretinde olmuştur. Bu gayreti devam ettirdiğimiz sürece Allah Celle Celaluhu bize de bizi de yardımsız, kimsesiz, sahipsiz bırakmayacaktır. İnnemel mu'minûne ihve. Müminler ancak kardeştirler.